Burun tıkanıklığı nedeniyle nefes almada zorluk çekmek toplumda sık görülen bir sorun. Öyle ki her yüz kişiden yirmisi burnunun tıkalı olmasından dert yanıyor. Peki burun tıkanıklığı neden olur, nasıl tedavi edilir?
Burun içerisinde et olabiliyor, alerjiye bağlı tıkanıklık oluşup polip oluşabiliyor. Burun etlerinin haricinde burun eti oluşabiliyor. Onun dışında eğrilik oluyor, kemik oluyor veya burun duvarlarında çökme oluyor. Bunlara bağlı nefes problemi olabiliyor.
Peki burun estetiği hangi durumlarda yapılıyor?
Aslında çoğunlukla fonksiyonel kaygılarla yapılıyor. Dışı çok güzel olsa da içi nefes almayan bir burun sonuçta hastayı olumsuz etkiliyor. Ağız açık uyumaya neden oluyor, dişlerde çürüme yapıyor, ağızda kötü bir koku oluşuyor ve uyku kalitesini bozuyor. Dolayısıyla nefes almak da çok önemli. Biz kulak burun boğaz uzmanları genelde hem nefes almayı hem de dış görünüşünü düzeltmeyi birlikte sağlamaya çalışıyoruz. Yeni yöntem olaraktan ultrasonik yöntemi kullanıyoruz. Eskiden çekiçle burnu kırıyorduk kemikleri. Şimdi artık görerekten direkt kemikleri ultrasonik yöntemle kesiyoruz. Bu da ağrının daha az olmasına, şişlik ve ödemin daha az olmasına ve iyileşmenin hızlanmasına, sonucunda daha iyi oluşmasına neden oluyor. Hastaların en büyük korkularından bir tanesi ameliyat olduktan sonra nefes alamamak. Artık eskiden öyle değildi. Bez tamponlar konuyordu. Şimdi artık delikli silikon tampon koyduğumuz için ameliyattan sonra nefes alabiliyorlar. Ee, yine burnun dışına e, atel koyuyoruz. O da burnu korumuş oluyor darbelerden. Bir hafta boyunca dikkat ettikleri takdirde sonrasında e, bir problemle karşılaşmıyoruz genelde.
Burun estetiği sırasında burunda var olan diğer sorunlar da aynı anda düzeltilebiliyor.
Aynı anda burun etlerinde şişlik, büyüme varsa onlar da yine radyo frekans yöntemi veya lazer yöntemiyle küçültülür. Onun dışında burun içinde kıkırdak ve kemik eğrilikleri düzeltilir beraberinde nefes almasını daha iyi hale getirmek için. Yine hastanın sinüsleri doluysa ve buna bağlı baş ağrısı, geniz akıntısı şikayetleri varsa aynı anda endoskopik sinüs cerrahisiyle burun sinüsleri de açılır. Hastanın hayat kalitesi daha iyi hale gelir. Yine hasta burun tıkanıklığına bağlı ağız açık uyuma, horlama, uyku apnesi gibi uyku problemleri de yaşıyorsa beraberinde hava yolunu açtığı, açıldığı zaman hastanın uyku kalitesinde de belirgin bir iyileşme sağlanır. Bu ameliyatlar rinoplasti ile birlikte yapılıyor.